Vay! Buradan çık, buradan gel, tünelden geçelim. Gel gel gel, buradan çık anne. Evet. Evet, çok iyi. <gasps> Yeşilden mi kayacaksın yoksa küçüklerden mi? Yeşile gidelim hadi ya. Yolculuk. Aa, yine çarptı elektrik. Tüh be. Hep de elektrik çarpıyor arkadaşlar bu parkta Yaman'ı. Siz de çarpıyor mu elektrik? Evet. Dur bekle orada, ben seni aşağıdan karşılayayım Yaman, olur mu? Şimdi Yaman'ı aşağıdan karşılayacağım ben. O beni bekliyor. Ben de koşuyorum. Yakalayamadık. Yaman hiç beklemedi ya. Yaman, niye beklemedin sen beni lan? He, söyle bakayım bana. Annem sen neler yapıyorsun ya? Düşersin annem. Hadi kay oradan, kay, tamam. Kay oradan. Kay, çok tehlikeli şeyler yapıyorsun sen. Vallahi korkutuyorsun beni sen ya. Hadi gel yine çıkalım. Bu sefer ben seni burada bekleyeceğim ama, tamam mı? Sen yeşilden kayarken ben seni izleyeyim biraz ya. Hiç izleyemiyorum seni kayarken, gel. Hadi onlarla beraber mi kayacaksın? Tamam, dikkat et. Sen kay, bekliyorum. Nasıl yani? Kim geldi buraya? Kral Şakir'le Fil Necati geldi arkadaşlar, bakın. Bu ne böyle? Dur yavaş. Yavaş düşme. Anneciğim bu yaptığın çok yanlış ya. Yaman düşersin. Düşersin. Lütfen in. Bunlar da bende kaldı ya. Al şunları. Şuradan kaysınlar bir bakayım. Aa, Necati kaldı. <laughs> Hadi kay. Bak Şakir de geliyor. Hadi. Şakir de gelecek. Oo, yakala Şakir'i. Hadi kalk biraz daha kayalım anneciğim ya. Aa, yere mi düştüler? Al onları da eline. Hadi beraber kay onlarla. Dur üstünü düzelteyim lan. <laughs> Kaçma. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buradan kay yine gel. Yaman. Buradan tırmanıyorsun, gel tırman. Tırman bakalım. Tutun. Evet. Tırman bakalım. Ay çok merak ettim ben bunu Yaman. Dur bekle. Ben de göreyim seni. Oradan mı geçeceksin? Hadi geç bakalım. Çok heyecanlı bu. Çok güzel. Dikkatli dikkatli basıyorsun değil mi? Ben seni şuradan karşılayayım ya. Hani bakayım, geliyor musun? Hadi gel bakalım, gel gel. Evet. Bye bye. Oley. <laughs> Bunlar küçükler için galiba ya. Ona mı? O çok büyük. Nasıl çıkacağız oraya? Evet, Yaman buradan çıktı. Gördünüz mü ne kadar yüksek. Ama başardı. Şimdi Yaman yukarıda ve buradan kayacak. Hadi bakalım, şuradan göreceğiz şimdi. Yaman hazır mısın? Oo, geliyor. Neredesin? Geldin mi? <laughs> Nasıl da başardın? Aferin sana. Neye bindin böyle? Göstereyim. <laughs> Tavşana bindin. Baksana, tavşanın kollarında sallanıyorsun hem de. Dur biraz sallayayım seni de kızma sonra bana. Hop oley. Ay ay çok güzel bu. Görüşürüz.